Ben hakemim kardeşim. Triple H'im ben. Kime ihanet etsem acaba? Sete alıştık abi. <laughs> Bir dakika dur dur dur.
Role of referee here tonight.
Evet.
Stepping out of the boardroom and into the ring.
Hadi bakalım.
The game taking complete control of this match.
Kapışın. Yukarıdaki şey ne lan?
He holds so many futures in his hands already, and he's firmed his...
Ben bir şey taunt çekebiliyor muyum? <laughs> Bir dakika, bu da güzel.
Face gets cinched in. This could be... Looking to free the arm and does just that.
Bir şey yok, bir şey yok. Hadi.
This referee is in serious rush.
Yay. <laughs>
Nice Russian leg sweep.
Evet, maçla alaka seviyem değil mi?
The stretch. He's in deep, deep trouble here.
Ne yapıyorsunuz siz? Şşş.
Well, maybe not. And we've seen a lot of things in a couple of them.
Ne oluyor oğlum burada? Alo. Logan kendine gel.
To the mouth.
Yapma bunu. Evet. Rope break. <laughs>
For whatever reason, our guest referee attention to himself.
Yiyin birbirinizi. Düşünsene hakem sana maçta sakit yapıyor. Ha, yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten eğlenceli.
Counter.
Aha bir dakika.
Logan is a surprising opponent in every sense.
Ben karışabiliyor muyum? Adam seçebiliyor, seçebiliyorum da.
His shoulders are down. And the ref stops
Rope break. Rope break kardeşim. Kafası değiyor.
Pay with a counter. One arm hooked. Face buster.
Tamam. Bir şey yok, rope break. Eli var, rope break.
Officiating as the ref noticed to the outer ropes.
<laughs> Bir dakika. Bana vurdu, gördünüz.
Hook in the arm. Look at this rush of strength.
Gördünüz, bana vurdu.
What an intense
Bak diskalifiye edebiliyorum şu an. Harbiden diskalifiye edebiliyorum oğlum maçı. Etmeyeceğim. <laughs>
All right, here it comes.
Bana dokundu bu arada aynen. <laughs> Çok iyiymiş ya.
Into the pin attempt. He gets emphatic.
Yok bir şey yok. Pin yok.
Not even.
Ben görmedim. Omzu yere değmedi. Omzu yere değmedi kardeşim.
Oh, what an elbow high on the chin. The ref trying to bring something to their attention.
Şş, kendine gel. Tamam mı? Sakin ol. <laughs> Saymayı sen mi ayarlıyorsun? Herhalde ben ayarlıyorum.
Dangerous for both athletes.
Başka kim yapacak oğlum? Hakemim işte.
The ring apron has his opponent.
Vuramıyorum değil mi?
My goodness, Viking D D T. Drop kick, spot.
Hadi. Önce uyarayım. Arkadaşlar içeri gelmezseniz saymaya başlıyorum. Tamam. One.
Oh, man. And Logan is taking command of this one.
Aa, hızlı sayabiliyorum.
Continuing to be a thorn in the side of Rollins.
Hızlı da sayabiliyorum bak.
Starting to struggle.
Hadi beş.
And hanging tough, beginning to show some wear and tear.
altı. yedi.
Might think about picking up the pace a bit.
sekiz. dokuz.
Brief sign of adrenaline for him.
Neyse vazgeçtim.
Coming back in the ring.
<laughs> Çok zevkli ya, bir dakika.
Skin of his teeth.
Oğlum Allah çarpsın bu çok iyi olmuş ya. Set bir dakika. Ee, kardeşim senden bana vurmuştun değil mi?
Hot. Not sure why.
Senden bana vurmuştun. Neyse bak D Q. <laughs> Hmm, hadi pine gideyim. Neyse.
An almost instantaneous kick out there. A lot of work left to do.
Gel.
Caught in the electric
Ne oluyor orada? Şşş, ne oluyor beyler?
trying to escape, and they do.
<laughs> Karışma. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim finisher'ım niye doluyor? <laughs>
There's one.
Yay. Bak Three Amigos yapıyor. Neyse ya. Oğlum ayakkabımın altı da. Hadi gel sayayım. Ee, bir. Neyse.
Come on, what kind of lazy count was that?
Dedim duydunuz mu? Ne kadar hantalca sayıyor diyor. Bir dakika. Kim dedi onu? Kim dedi onu? Gel bakayım.
Rollins envisioned his night going.
Saldıramıyoruz mu oğlum bunlara? Sen adam gibi yorum yap. Tamam mı? Adam gibi yorum yap kardeşim. Ne demek öyle? Ne kadar yavaş sayıyor. Sana ne? Hakem bensem istediğimi yaparım. İstediğimi yaparım yani. Sana ne oğlum? Gelmiş buraya. Neyse dur biraz da ringe gireyim. Şey yapabiliyoruz mu? Dur bir. <laughs> Neyse arkadaşlar. Dur Stephanie çağırıyor, ben arkaya gidiyorum biraz. Siz takılın. Hanım evden çağırıyor oğlum, bir dakika hastaymış. <laughs> Gel buraya gel. Oğlum bayağı gidiyorum bu arada yalnız ben. <laughs> Out of position diyor. Rope break. Rope break buradan rope break dedim. Bad rope break call mu? Bana ne? Bak bak bak. Charles Robinson gibi bak. Bak geliyorum bak. Bak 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 bak. Bak ah yetişemedim dur.
He couldn't make much of that pin attempt.
<laughs> Dur bir dakika. Logan ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar. Oo D D T. Gel. Hayır yapma onu. Yapma onu. Hayır. Oğlum bak. One. Two. Attı Seth.
What a kick out. I can't believe what we're seeing Seth Rollins tonight.
Devam et. Fight Forever ne ya? Arguments. Güzel. Tamam. <laughs> Ne demek new referee incoming? Öyle bir şey yok.
Triple H would do a better job officiating this.
Öyle bir şey yok ya. Hayır.
Cinched in. This could be. Looking to free the arm and does just that.
Yok bir şey. Ben görmedim.
A lot has taken place.
<laughs> New referee incoming ne ya? Bana ne?
Really would hate to see is this match
Onu kapatabilirsin. Kapatırız, dur dur. Ben ilk defa deniyorum şu an.
that appear to be suiting.
Hakemi döverim bu arada. Ben net söyleyeyim.
This has not been a great showing.
Bak benden başka birini hakem getirirlerse buraya döverim ben.
They need to up their game here.
Uyarıyorum. Hadi.
And he'll leave the ring for this next stretch. Oh, good, because this referee's been awful. I don't think I've ever seen worse officiating in my life.
Ne oldu? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan bana hareket çekiyorsun?
Switch out the official matchup.
Salağa bak, yok öyle bir şey.
I wish we could switch Byron out of commentary, but nonetheless.
Yok öyle bir şey. Görevini kötüye kullandı diyor. Ne demek ya? Sana ne oğlum, ne demek Halil Umut Meler çekiyorlar şu an? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bir de burada bitiyormuş harbiden, böyle mi acaba lan? <laughs> Hayır. E?
Okay, now this will
Ne oldu şimdi?
be time to start burning it down. Rollins is
Dur dur. Asıl şov yeni başlıyor, dur.
for the cover.
Asıl şov yeni başlıyor, dur.
He brings
Dur. <laughs> Hadi gel karış şimdi. Hadi gel karış şimdi.
Rollins in full control.
Hadi <laughs> bak.
Revolution knee.
Oğlum kadın olduğu için vuramıyoruz mu?
Looking to completely render this leg useless. Stop pulling leg snap. That's gonna hurt.
Gel.
Tear your hamstring.
Seth oğlum sana iyilik yapmaya çalışıyorum, sen.
Enziguri finds its mark. And Rollins manages to apply pressure there.
Kovdu şimdi de ya.
Rollins fought through a lot, but he could be waning.
<laughs> Oğlum çok eğlenceliymiş ya.
Face Rollins is looking unstoppable.
Sizce ben bunu dinler miyim?
Yeah, and Rollins can
<laughs> Şu an baya bitti değil mi? Ben bittim yani şu an.
launching.
Şu an devam edemiyorum değil mi? Eject olunca.
Frog splash!
İlginçmiş. Bana ne, geri gelirim.
Lining it up. Here it comes.
Oy!
And Logan Paul is laid out.
Bir dakika.
Makes the cover.
One. Two.
Somehow he kicked out. I'm not sure if he's
Bana bunu yapmayacaktınız. Bana bunu yapmayacaktınız. Gel al Logan'ı.
foolish or courageous, but Logan Paul keeping himself alive all odds.
Al Logan'ı. Al Logan'ı. Bana bunu yapmayacaktınız.
Rollins has waged so far, but he's not
Hakem finish'i çekebilir. Evet, finisher'ım vardı demin. Gördüm.
now by the neck.
<laughs> Solo gibi kapşonlu geldi.
What we've witnessed tonight and Seth Rollins has been an absolute punch.
Uuuu.
For Logan Paul.
One lucky punch. One, two, three. Ne oldu şimdi? İlk başta bana Seth saldırmıştı, gördünüz. Bir şey diyeceğim, gerçekten keyifliymiş bu arada ya. Gerçekten zevkliymiş. Cidden hoşuma gitti bu arada.
The social media
<laughs> Logan Paul, sosyal medya fenomeni.